Oyun bağımlılığı. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda oyun bağımlılığından söz edeceğiz. Her yaşta olabilecek bu bağımlılığın sizin yaşınızdakiler için ne sakıncaları varmış, sizde de böyle bir bağımlılık var mıymış öğrenmek ister misiniz? Siz de bilgisayar, tablet veya cep telefonundan çeşitli sanal oyunlar oynuyorsanız, oyun bağımlılığınızın olup olmadığını anlamak için şu soruları yanıtlayabilirsiniz. Ne dersiniz? Örneğin okuldan eve gelir gelmez hemen sanal oyunlar oynamak için can atıyor musunuz? Karnınız aç olsa da ertesi güne yetiştirmeniz gereken ödevleriniz de olsa oyun oynamadan yapamıyor musunuz? Çevrim içi oyunlar oynuyorsanız bir sonraki oturum zamanı gelene dek başka şey düşünemediğiniz sık oluyor mu? Oyuna dalıp da yemek yemeyi, tuvalete gitmeyi, ailenizle sohbet etmeyi unuttuğunuz sık oluyor mu? Geceleri geç saatlere dek oyun oynadığınız için ertesi gün uykusuz ve yorgun hissettiğiniz günler çok oluyor mu? Böyle zamanlarda kendinizi derse vermekte zorlanıyor musunuz? Çok sık ve uzun süreler oyun oynadığınızda başka konularla ilgili unutkanlıklar yaşıyor musunuz? Daha çok oyun oynayabilmek için olabildiğince yalnız kalmaya çalışıyor musunuz? Kardeşiniz ya da çok sevdiğiniz bir arkadaşınız birlikte vakit geçirmek istediğinde bile oyunu bırakamıyor, hatta onu yanınızdan uzaklaştırıyor musunuz? Size ne kadar zamandır oyun oynadığınız sorulduğunda çoğunlukla gerçek süreyi gizliyor musunuz? Sık sık boynunuz, kolunuz ya da mouse kullandığınız el bileğiniz ağrıyor mu? Canınızı sıkan şeyler olduğunda çözüm üretmek yerine kendinizi oyuna vermeyi tercih ediyor musunuz? Sürekli kendinizi oyundaki bir kahraman yerine koyup gerçek dünyadaki kimliğinizi adeta unutuyor musunuz? Bu sorulardan çoğuna cevabınız evetse oyun bağımlısı olduğunuzu düşünmelisiniz. Oyun oynamayı sevmek yanlış değil. Hatta bilgisayar oyunları oynamanın kanıtlanmış birçok yararı da var ama bağımlılık seviyesinde oynuyorsanız, bu oyunlar zararlı alışkanlıklara sebep oluyorsa o zaman yanlış giden bir şeyler var demektir. Öncelikle bu sorunu kabul etmelisiniz ki çözüm bulmaya odaklanabilirsiniz. Oyun bağımlılığından kendinizi kurtarmanız için bazı önerilerimiz var. Neler mi? Mesela oyun oynamak için belirli gün ve saat dilimleri belirleyin ve sadece o zaman diliminde oynayın.
Haftanın bazı günlerini sanal oyun oynamama günü ilan edin ve o günlerde ailenizle sohbet etmek, arkadaşlarınızla yüz yüze görüşmek, temiz havada yürümek, fotoğraf çekmek veya bir enstrüman çalmak gibi yapmaktan hoşlanacağınız başka uğraşlar bulun. Her şeyden önce ailenizle ve rehber öğretmeninizle bu sorunu konuşun. Gerekirse psikologlardan profesyonel yardım da alabilirsiniz. Yeter ki sorunu fark edin ve çözmek için istekli olun. Peki bir oyunun kodu nasıl yazılıyor ya da bir internet sitesinin arayüzü nasıl tasarlanıyor hiç merak ettiniz mi? Siz de bir oyun programı yazmak ya da bir site arayüzü oluşturmak ister miydiniz? Aslında bu ve benzeri çalışmalarla internette yalnızca tüketici değil, üretici de olabilirsiniz.